Merhaba, bugün Kocaeli İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu fen çalışma sorularını çözeceğiz. bir. Yasin'in hazırladığı Güneş Kulesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yasin koyu renkli cisimler açık renkli cisimlere göre ışığı daha fazla soğurur bilgisini kullanarak bir güneş kulesi hazırlamaya karar veriyor. Hazırladığı kuleyi aşağıdaki gibi iki kitabın arasına alttan hava alabilecek şekilde yerleştirerek güneşin önüne koyuyor. Bir süre sonra pervanenin döndüğünü gözlemliyor. Şimdi Yasin'in düzenlediği düzenekte neler oluyor? İlk önce onu açıklayalım. Şimdi koyu renkli cisimler ışığı daha fazla ne yapıyor? Soğuruyor değil mi? Işığı daha fazla soğurdu. Işık soğurulması demek ısınması demek ortamın. E, ortam ısınınca buradaki hava genleşerek ne yapıyor? Yukarı doğru hareket ediyor. Alçak basınç alanı bakın. Yükseltici hava hareketleri ve sıcak bir ortam. E, bu genleşip yukarı çıkınca hava burada boşluk oluşuyor. Nispeten daha soğuk olan silindirin alt kısmı bakın buradan hava alıyor ya. Altındaki hava bu sefer ne yapıyor? Silindirin içine dolmaya başlıyor. Ve silindirin içine giren hava yine ortamdaki ısıdan dolayı, sıcaklıktan dolayı ne yapıyor? Isınarak genleşiyor ve yukarı doğru yükseliyor. Zaten yukarı doğru yükselirken şu pervaneyi döndüren hava akımı oluşuyor değil mi? Şimdi bakalım hangisi söylenemezmiş. Düşey yönlü hava akımının oluşumuna örnek olarak verilebilir. Evet, düşey, dikey değil mi? Silindirin ışığı soğurması ile kulenin alt ve iç kısmında basınç farkı oluşur. Evet, demin anlatmış. Şurada yüksek basınç alanı oluşuyor. Onu da yazalım. Silindirin içine göre nispeten daha soğuk bir ortam. Silindirin, bunu da söyleyemeyiz. Silindirin altında alçak basınç alanı, hayır, yüksek basınç alanı az önce yazdık. İçinde ise aynen zıttını yazmış. Bakın burada bunu söyleyemeyiz işte. Yanlış. Silindirin altından giren soğuk hava ısınarak yükselir ve pervanenin dönmesini sağlar. Evet, sürekli genleşip içindeki silindirin içindeki hava yükseliyor. Oluşan boşluğa silindirin altından hava giriyor ve yine ısınıp yükseliyor ve bu yükselme hareketi pervanenin dönmesini sağlıyor. Bunu da söyleyemiyoruz. Cevap Ceyhan. iki. Öğretmeni Betül'e bu olayı açıklarken ifadelerinden hangilerini kullanmalıdır? Kocaeli'de yaşayan Betül, soğuk bir kış günü televizyondaki bir yarışma programını izlerken yarışmacıların bulunduğu ortamın deniz kenarında çok sıcak bir bölge olduğunu fark ediyor. Fen bilimleri öğretmenine bu durumun nasıl gerçekleştiğini soruyor. Öğretmen aşağıdaki görseli kullanarak açıklama yapıyor. Eksen eğikliği diyecek tabii dünyanın. Betül Kuzey Yarımküre'de, Kocaeli'de. O zaman Yarışmacıların bulunduğu ortamın deniz kenarında çok sıcak bir bölge olduğunu fark ediyorsa burası güney yarımküre değil mi? Bakalım öğretmenimiz ne açıklama yapmış olabilir? Öğretmeni Betül'e bu açıklamayı, olayı açıklarken kullanmalıdır. Dünyanın eksen eğikliği aynı zaman dilimlerinde farklı bölgelerde farklı mevsimler oluşumuna sebep olur. İşte bu zaten. Bakalım. Yarışmanın yayımlandığı tarihte güneş ışınları kuzey yarımküreye daha büyük, kuzey yarımkürede Betül daha büyük açıyla düşseydi o yazı yaşayacaktı. Bu doğru değil. Tam tersi daha küçük, daha eğik açıyla alıyor ışınları kış mevsimini yaşadığı için. Dünyanın kendi ekseni etraf, kendi ekseni etrafında dönmesi günlük hareket, bununla hiç ilgisi yok. Dolayısıyla cevabımız Adana. üç. İkiz kardeş olmalarına rağmen fenotiplerinde görülen bu farklılığa ifadelerinden hangileri neden olarak gösterilemez? Tabii ikiz kardeş bu tek yumurta ikizi olamaz. Metinde de çift yumurta ikizi demiş. Metni okumaya gerek yok bakın. Çift yumurta ikizleri aynı farklı kardeşler gibi e, ayrı yumurtalar ayrı spermler tarafından dölleniyordu. Dolayısıyla D N A'ları, genetik kodları birbirlerinden tamamen farklı. Tek yumurta ikizleri ise aynıydı. E, dolayısıyla bunun da sebebi neydi? Tür içi çeşitliliğin sebebi nükleotit sayısının ve dizilişinin farklı olmasıydı. Bunu arayacağız. Hangileri neden olarak gösterilemez? D N A'larında bulunan nükleotitlerin sayılarının farklı olması neden olarak gösteriliyor. D N A sarmalında bulunan nükleotit çeşidi olamaz, gösterilemez. Biz tabii gösterilemez aradığımız için burada ikiyi tabii şöyle yapalım. Fenotiplerini belirleyen genlerin farklı sıra ve sayıda nükleotit içermesi. Bakın bu da gösterilir. Neden? Genlerin farklı sıra, yani nükleotit dizilişleri farklı ve sayısı farklı demiştik. Dolayısıyla burada gösterilemeyen ikidir. Bursa. dört. Bir internet sitesinde yer alan haber metnine göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Koronavirüs ile mücadele. Çin'in Wuhan kentinde iki bin on dokuz yılının Aralık ayında baş gösteren ve hızla dünyanın her yerine yayılan yeni nesil koronavirüse karşı verilen mücadele tüm hızıyla sürüyor. Yüz binlerce insana bulaşan ve on binlerce insanı ölümüne neden olan kovid on dokuz virüsüne karşı aşı ve ilaç geliştirme çalışmaları devam ediyor. Virüsün mutasyon geçirme özelliği yapılan çalışmaları da çeşitlendiriyor. Bu çalışmalardan birisi de antikor tedavisi olarak adlandırılıyor. Bu tedavi yönteminde virüs nedeniyle hasta olup iyileşen kişilerden alınan kan yoğun bakım hastalarına naklediliyor.
Böylece sağlığına kavuşan kişinin kanında bulunan ve virüse karşı bağışıklık kazanan hücreler hasta kişinin vücudundaki virüslerle savaşarak hastanın iyileşmesi için bir umut vaat ediyor. Şimdi hangisine ulaşılamaz? Antikor tedavisinde kullanılan hücreler farklı tür canlılarda aynı etkiyi göstermektedir. İşte buna ulaşamıyoruz. Neden? Antikor tedavisinde kullanılan hücreler aynı tür deseydi tamam aynı tür ama farklı tür demiş. Burada öyle bir çalışma yok. Yani insandaki bir çalışmayı hayvan üzerinde, hasta bir hayvan üzerinde denemiş değiller. Cevap Adana. Diğer şıklara da bakalım. Koronavirüsle mücadelede yapılan çalışmalar, evet bu aşı, ilaç geliştirme çalışmaları. Koronavirüsün genetik yapısında değişiklikler gerçekleşebilmektedir. Evet, virüsün mutasyon geçirme özelliği diyor. Virüsten kaynaklanan hastalığın tedavisiyle ilgili pek çok çalışma yap-, yapılmaktadır. Bu da çalışmaları da çeşitlendiriyor ve bu çalışmalardan birisi demiş. Demek ki birden fazla çalışma var. Cevap Adana. beş. Bu deneyden yola çıkarak ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Bilgi, sıvılar basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere doğru hareket eder. Basınç dengelenince akış sona erer. Bu bilgiyi gözlemlemek isteyen bir öğrenci K ve L sıvılarını kullanarak şekildeki gibi sabitlenmiş, sızdırmaz piston bulunan ve her kesiti özdeş bileşik kap ile bir deney düzeneği hazırlamıştır. Eşit hacimdeki K ve L sıvılarını sırasıyla A ve B bölmelerine şekil birdeki gibi döken öğrenci pistonu serbest bıraktığında deney düzeneğinin şekil ikideki gibi dengede kaldığını gözlemliyor. Yani piston hareket edince demek ki L'nin yoğunluğu, bakın şöyle şuradan anlatayım size. K ve L sıvıları farklı değil mi? K ve L sıvılarının yükseklikleri aynı şurada ilk durumda. Yükseklikleri aynı. Eğer yoğunlukları da aynıysa şu tabana yaptıkları basınç eşit olmalı. Ama eğer yükseklikleri aynı, yoğunlukları farklıysa tabanlara yaptığı basınç aynı olmaz. Şimdi ilk önce sabitlenmiş hareketli piston olduğu için herhangi bir hareket gözleyemiyorum. Yani şu L sıvısı veya K sıvısı dengeye ulaşmaya çalışsa bile şurada eğer tabanlardaki basınçlar eşit değilse, biri birinden fazlaysa hareket edemediği için herhangi bir şey yok. Yani bunlar ayrı birer kap gibi düşünün. Ama ne zaman ben bunu serbest bırakıyorum, hareket etmesini sağlıyorum. O zaman artık bir bileşik kaptır bu. Bileşik kaplarda da hatırlayın şu tabana yapılan basınç her yerde aynı.
Bakın ne olmuş? L sıvısı K sıvısını itmiş. Demek ki L sıvısı daha yoğunmuş. Başlangıçta buradaki basınç P L basıncı desek, buna da P K basıncı desek. P L basıncı P K basıncından büyükmüş. Ama bunun eşit olması gerek. Artık bileşik kap oldu bu. Şurayı hareketli hale getirdik. O zaman L hemen dengeyi sağlamak için ne yapıyor K sıvısını? Yukarı doğru itiyor ve K'nin şu yükseklikte tabana yaptığı basınç ile L'nin şu yükseklikte bakın tabana yaptığı basınçlar eşit oluyor ve sistem dengeleniyor. Bakalım şimdi ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Sıvılarda basınç sıvının cinsine bağlıdır. Bu doğru. Bakın basınç değişik olduğu için çünkü ne oldu? L, D, L tabii daha yoğun burada. Onu da anlıyoruz değil mi? Çünkü daha az yükseklikte daha çok e, derin, yüksek olan K sıvısıyla eşit basınç değerlerine sahip oldular tabanda. K sıvısı L sıvısından daha yoğundur. Hayır, tam tersi ne dedik? L sıvısı yoğun. Zaten yoğun olması ağırlaştırıyor. E, aynı hacimde, eşit hacimdeki iki sıvıdan yoğun olan daha ağırdır ve ne yapar? Diğer sıvıyı iter. Bu yanlış. Şekil ikide bölmelerin tabanlarındaki sıvı basınçları eşit olur. Aynen öyle. Çünkü artık bileşik kap, onu anlatmıştım. Ee, şeyin başında soruyu açıklarken. Dolayısıyla cevap ne oldu? bir ve üç. altı. Verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Havadaki nem ve sıcaklık değişimleri ihmal edilecektir demiş. Bilgi. Hava basıncındaki değişimi ölçerek deniz seviyesinden ne kadar yüksekte olduğunuzu gösteren araçlara altimetre denir. İnsan vücudundaki kan basıncı atmosfer basıncını dengeler. Fakat yükseklere çıkıldıkça basınç dengesi bozulur ve kılcal damar çatlamalarına bağlı olarak burun kanamaları yaşanabilir. Bu nedenle altimetre kullanımı dağcılar için önemlidir. Dağcılık sporuyla uğraşan Eylem, Görkem ve Kerem'in bir tırmanış sırasındaki konumlarına ait altimetre değerleri aşağıdaki gibidir. Aşağıda verilmiştir. Bakalım hangisi doğruymuş. Şurada ne var? İlk önce onları bir gözlemleyelim. bin beş yüz metrede, üç bin metrede, iki bin beş yüz metrede. Şimdi bakın bin beş yüz metrede açık hava basıncı en yüksek. Çünkü deniz seviyesine yakın. Yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı ne oluyordu? Açık hava basıncı düşer. Demek ki en yüksekte üç bin Görkem bakın. Görkem en tepede, hatta şuraya çizelim ya. Şurada Görkem olsun.
Daha sonra kim var? Kerem. Kerem. Şurada da Eylem olduğunu düşünelim. Eylem varmış. Şimdi bakalım hangisi doğrudur? Görkem'in bulunduğu konumda açık hava basıncı en fazladır diyor. Tam tersi en azdır. En tepede Görkem'i çizmişim. Bu doğru değil. Açık hava basıncı düştükçe altimetrenin ibresi saat yönünde ilerler. Bakalım hemen Görkem'e doğru gittikçe ilk önce Eylem'den başlayalım. Eylem'de ibre burada. bin ile iki bin arasında. Kerem'e geldim. Kerem'e gittiğimde bakın yukarı çıktı. iki binden yukarıya çıktı. Saat yönünde gidiyor. Görüyor musunuz? Şöyle gidiyor. Ve gerçekten en son Görkem daha yukarı çıktığında yine bu yönde hareket etti. Evet, saat yönünde hareket ediyor. Bu doğru. Eylem'in burnunun kanama ihtimali diğer dağcılara göre daha fazla değil, tam tersi daha az. Görkem'in deseydi doğruydu. Kerem bulunduğu konumdan daha yükseğe çıkarsa Eylem ile aynı seviyeye, hayır Eylem aşağıda bakın. İşte çizince net görüyoruz. Yanlış. Cevap Bursa.